Tekrardan iyi akşamlar arkadaşlar. TAV Havalimanları, tavhl bu kağıtta istenmiş. Bu kağıdın istenmesini gayet güzel anlayabiliyorum. Bu arkadaş çünkü Çelebi'ye falan bakanlar buna bakınca artık yatırımcısı çıldırıyordur herhalde. O hisse nerelere gitti, biz hala saplandık diye. Arkadaşlar tavhl için bir teknik durum mevcut. Yani bakın şu Fibo dönüşleri falan gözünüzle görebilir hale gelmişsinizdir videoları izliyorsanız. Burada, burada, işte şurada, şuradan dönüş olmuş bakın tam, tam yani. Dönüş orada ama işte kırılmamış. Yani şurada bir düşen var. Tamam mı? Mıknatısı var. Hadi şöyle çekmiş olalım şimdi aceleyle. Bakın şöyle bir çizgi var. Biraz özensiz oldu ama zaten bu yani bunu kıramadığı için bu kadar yerle yeksan olmuş bu arkadaş. Ondan sonra kırılım gerçekleşince de bir sert yükselmeye doğru hareket var. Şöyle. Nerede şimdi? Şu an ne olur, ne yapar? Ona bir bakalım. Tavhl ne yapmış? Burada bir trend çizgisi oluşturmuş kendisine. Bunu belki arkadan bir yerden geliyor olabilir. Şu an için bizi bu kadar ilgilendiriyor. Hatta bir tık şöyle yapsak çok ayıp olur mu? Şöyle yapsak olmaz sanki ama. Biz yine şöyle yapalım. Garanti olsun. Şu onu kesiyorsa hatta öyle yapalım. Aynen. Tamam, bu daha güzel oldu. Şimdi arkadaşlar tavhl geldiği nokta bakın şurada bir yatay direnci var. Bu yatay direnç çalışmış. Şurada çalışmış. Burada çalışmış. Burada çalışmış. Şu an çalışıyor. <laughs> 4 tane teması mevcut ve trend sıkıştırmış. Bu arkadaş bunun üzerine gitmek isteyecek. Şurada bir Fibo direncimiz var. 20.16. 11 Ocak akşamı için 20.78. Haftanın ilk günü bunun altında kapamasın. Kırması gereken yer şöyle bakıyoruz. 21.42. 21.42 kırarsa burayı isteyecektir. Buradaki Fibo'yu 22.26'yı. 22.26'dan ne diyorduk? 618 için güçlü destek, güçlü direnç. Dikkat edeceğiz. Kendisine dikkat edeceğiz. Orayı kırar eder. Ondan sonra şöyle falan yapmaya çalışır. Buradan satış yeme olasılığı mevcut. Çünkü güçlü bir direnç yani. Bunlara bakacaksınız. Ha bu hissenin yükselmesini bozmaz. Burada bir yerde olabilir belki şu tarihlerde. Bir aya buralarda takılıyordur belki de ama Da bakın şöyle ben size bunun üstünü de çizeyim. Niye çizmemişiz? Şöyle. Kanal var, daralma var ve yani daralma hem yatay dirençli hem onun üzerinde şu var. Bakın buralara doğru falan artık birkaç haftaya en geç bu arkadaş gitmek istiyor çünkü çok geri gelmiş arkadaşlar. Yani düştüğü yere bak. Bu nasıl bir çöküş böyle ya. İnsanın morali bozuluyor. 14'e gelmiş. Ta 30'lardan yarı yarıya gitmiş hisse. Şimdi geri toparlamaya çalışıyor kendisini. Şöyle bir baktığımızda ne dedik? Şunu kırmayacak. Bakın bunu kırarsa sakat. Bunun altı kapanış falan gelirse bu ta 0.5'e gitmeye çalışır. Zannediyor muyum? Zannetmiyorum. Endeks olumsuz yaklaşmadıkça bu arkadaşın yani bu hareketleri yapması için bir sebep yok ortada. Şu an için ne yapacağı noktasında da güçlü dirence söyledik. Hatta yazalım. Niye yazmıyoruz? Şöyle 21.42 idi değil mi? 21.42. Bunu kırarsa şu Fibo ister. Ya da ondan önce şu kanalı isteyebilir. Tamam mı? Kanalı kırarsa buraya gider, buraya gider. Buradan mesela ne olabilir? Velev ki bu yükseldi. Ne yapar? Burayı kırar, böyle onay alıp ondan sonra gitmeye çalışır. Hareket de aslında en yakın bunu gösteriyor. Yani olma olasılığı bana sorarsanız bunun daha yakın, bunun aşağı gitmesinden. Ama bu böyle olmayabilir. Yani bu ne olur? Bir daha böyle olur, bir daha böyle olur. Artık şurası iyice sıkıştırır, kahreder adamı, ondan sonra gider. Çünkü bakın yine deminki hisselerde Vertu'da gösterdiğim gibi. Bakın üst kanal Fibo ile burada kesişiyor. Kanalı kıramayıp, ya bu kanalı dener, düşer ya mesela. Yatayı kırar, burada seyreder. Şuraya kadar mesela bana şöyle düşününce en mantıklı gelen şeye böyle gidip buradan satış yiyip böyle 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 buradan takılıp buradan buraya deyip buradan gitmesi. Neden? Buradaki yatay desteğe olduğu kadar hazırlanıp bu noktada ondan sonra kanalın üst çizgisi Fibonacci direnciyle 618 kuvvetli direnciyle aynı yere girince, aynı alana girince buradan yaptığı hazırlıkla oraya gitmek isteyecektir. Bu senaryo bana mantıklı geliyor şöyle düşününce ama ta 25 Ocak'ta 2 hafta var. Yani tavhl olumsuz bir yanı yok. Şu çizginin altında bakın nereden geliyordu? Aralık. Aralık başından gelen trend çizgisinin altına inmedikçe bu kanalı bozmaz. Kanalı bozmadıkça bu arkadaşın görünümü olumludur zaten. Çünkü kanal yukarı doğru kanalsa zaten zamanla yükselir arkadaşlar. Yani ha nedir? Bizim istediğimiz gibi mi olur hareketler? Onu bilemeyiz. O yüzden dikkat etmek lazım.
Tavl'ın görüntüsü bu şekilde. Olumlu ama listemizde yer edinebileceğini zannetmiyorum şu anki haliyle. Ha bu yükselebilir. Ama öteki kağıtlar kadar beğenmiyorum ve ben yani 20 kağıda birden bakmayı seven bir insan değilim. Benim listem daha kompakt olur. Kendi açıkladıklarımın hepsini bile mesela tercih etmediğim olur. Ya da bir gün, işte 2 gün, 3 gün birini. Mesela Asus'da olduğu gibi arkadaşlar. Ne dedik? Çarşamba günü Twitter'dan yazdım. Ne oldu? 3 günde %10, %12 arası gitti. Ve satış yiyecek dediğimiz yerden yemiş. Yani hedefine ulaşan hisse düşer. Çok basit. Tavhl buydu. Bu şekildeydi. Buradaki şekillere şöyle saçma göründü. Şunları bir alalım buradan. Görünüm olumlu. 21.42 önemli. Bunun üzerinde kapatırsa daha olumlu olur şu anki haline göre. Ama bir 2 hafta, 3 hafta. Yani bu arkadaşın hakikaten hareket yapması öyle bir zamanı bulabilir. Çünkü sıkışma öyle bir sıkışma değil. Hemen olacak bir sıkışma değil. Mesela KLGO'ya bakıyorsunuz. Daha nereye gidecek hisse? Yani ya bir yukarı gidecek ya aşağı gidecek. Şu geldiği yere bak. 13 Ocak sonu görünüyor ortası. Tavhl öyle değil. Bunun biraz daha zamanı var gibi duruyor. Bu da belki sonraki zamanlarda bir tekrar bakarız ederiz. Ama olumsuz bir yan yok şunun altına inmedikçe diyoruz. Şu anda elinde bulunduranlar için. Düşünen varsa, ben yine de bakacağım diyen varsa da 21.42 üzerinde kapanışa ihtiyacı var bu arkadaşın. Öyle diyelim. Öteki hisselere devam edeceğiz. İyi akşamlar.